To get out of this maze left and right. Please strike me thunder.
Awesome.
Let me get closer to the light.
Nihai setimizi alacağım. Ve
Please strike me thunder, so I can be.
hepinize merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bugün oyunumuza süper bir nihai set geldi. Hep birlikte onu inceleyip onu açacağız. Hemen ardına gameplay'imizi çekeceğiz. Gameplay'imizi de izlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli geçiyor. Ve videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bana çok büyük destek vermiş olursunuz. O zaman hep birlikte hemen yeni gelen nihai setimizi inceleyelim. Şimdi şuradan bir süper. Gerçekten PUBG bu reklam animasyon işini gerçekten çok iyi yapıyor. Şunlar bir yine dursun. Hemen şuradan. <laughs> Çok iyi. Hemen şöyle başlık. O duruşu da mükemmel. Duruşu da 10 numara. Çantayı da bir indirsin. Sanırsam bu planör. Bakayım şöyle. O planör de güzel. Gayet ideal. Çantası 3 seviye hali, 2 seviye hali, 1 seviye hali. Başlığından dolayı gözükmüyor olabilir. Şöyle başlığını bir çıkartalım. Evet. Çantası da 10 numara. Ve yeni gelen M762. Şuradan ölüm duyurusu off. Makas atıp sonra pençe atıyor. Bu duruş pozisyonu tamam. Yağma sandığı gayet güzel. Ayıyı Chucky'ye benzetmişler. Vurma efektinde sanırsam bir suret çıkıyor. O ölüm sandığındaki ayının sureti çıkıyor. Süper. İnceleme hareketi. <laughs> Gerçekten PUBG bu işi yapıyor. Bu da arkaya atıp geri ele alma animasyonu çok iyi. Hemen şuradan
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim.
o AMR'nin şeyi gelmiş. Bende AMR ile set varmış. Başlığı yokmuş. Çantası yok. Planörü nasıldı? Planörü de güzelmiş. Bakalım. Şöyle hemen buradan çıkalım. O zaman günün ilkiyle şöyle hemen günün ilkini bir vuralım. Bakalım ne olacak. Hemen şuradan birkaç gün önce hatırlarsanız ön sipariş vardı. Oradan ücretsiz 216 UC'ye onlu çekiliş almıştık. Onu bir kullanalım 0 UC'ye. Bakalım ne verecek. Bir şey versen şaşardım zaten. Neyse, üzülmek yok. Daha yolun başındayız. Şöyle hemen ikinci onlumuzu bir vuralım.
Oh my God.
Yani şöyle hemen üçüncü onlumuzu da vuralım. Ama Allah'ın hakkı 3'tür yani. Şuradan burayı alalım. Şöyle o zaman şuraya gelelim. Şunun maskesini de alalım. Nihai nihaidir sonuçta. Ha, başlıkmış, maske de değil. Tamam. Güzel. Sonra çıkalım. Evet. 3 tek 1 10 yapacağım. 1 tek. 2 tek. Şöyle üçüncü tek. Hemen ardına bir onlu vuralım. Güzel, güzel. Ama şans barı dolmuştu galiba. Buradan da şurayı alalım. Tamam. Şimdi onlumuzu vuralım. El bombası geldi. El bombası geldi. Çok iyi. Bir onlu daha vuralım. Molotofumuzu aldık. Güzel. Bu da güzel.
Üçüncü onlumuzu vuralım. Materyal. Çok iyi. Bir nebze de olsa umut verdirecek bir hareket oldu. Peki şimdi şöyle çıksam, orayı birazcık soğutsam, şuradan şunu alsam. Okey. Bakalım şöyle animasyon geçti vuracağım. Şöyle bir tane daha animasyon geç. Güzel. Bir tane daha aldık. 60'tan da bir tane gelecek. Çok iyi. Şöyle çok kötü ilerliyoruz. Yani şuradan çerçevemizi de alalım. Güzel. Harcama da yaptık. Tamam. Geri dönenden de şuradan planörümüzü alalım. En azından yukarıya artı işletiyoruz. Güzel. Bir tek almadığımız çanta kaldı. Onu da alırız. Öncelikle ben neden geri dönenleri alıyorum? Çünkü muhtemelen bunun ikinci partını da çekeceğim için geri dönenleri alayım. Olur da şu ankini alırsam zaten verirse üzülürüm. Çok ucuza döndürüyor. Mesela 6 parçalık şeyi 2 parçaya döndürüyor. 3 parçalık şeyi 1'e döndürüyor. Yani bayağı oyun bizi öpüyor. Şimdi şöyle hemen onlumuzu vurduk. Çok kötü ilerliyoruz ya. Bu oyun niye vermiyor? Girelim. Çıkış yapalım. 2 iptal. Üçüncüye vuralım. Arkadaş bir şey vermen lazım. Bu böyle olmayacak ama PUBG. Yani bir şeyler yapman gerekiyor PUBG.
Tabii efendim.
Değil mi? Vuralım. Farklı bir şey gördüm ilk defa. O da tamak geldi. Yani 69'dayız. Bir şey vermiyorsun. Girelim. Bu sefer buradan gireceğim. Etkinliklerden tıklayacağım. Hemen yapıştıracağım bir tane onlu. Hiçbir şey
Aynen aynen.
Gerçekten üzüyorsun. Üzüyorsun. 6 tekli vurup şuradan bir materyalimizi daha alıp kaçacağım. Şöyle bir tek, iki tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek. Bu da son 6. teklimiz. Aldık.
Şöyle. Hadi bu onlu da benden gelsin. Ayıcığımızı aldık. Başka da hiçbir şey alamadık. Böyle güzel kalsın. Burayı hiç çevirmeyeceğim. 111. İki parça buradan alacağım. Hiç çevirmeyeceğim. Ön siparişe saklayacağım. Buradan sadece çantamızı alacağım. Ve kutu açılım videosunu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Bunun part 2'si kesinlikle gelecek. Hemen kanala abone olup bildirimleri tümü yaparsanız part 2'si geldiğinde de size bildirim düşecektir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Hemen ardından gameplay'imize geçelim arkadaşlar. Let's go. Gameplay'imizi izlemeyi unutmayalım.
Help! I'm recalling a teammate.
Oraya mı oynayacaksın? 4 numaranın yanına mı oynayacaksın?
Thanks.
Yok oraya atlayacağım. Adam var orada.
Tamam, ben o 4 numaranın oraya doğru gidiyorum o zaman.
Please recall me. Got it.
3 numarayı unuttum. Bana sıkıyorsun da sen. Şimdilik sıkmadım.
I'm recalling a teammate.
Gördüm seni de.
Thanks.
Adam burada var. Gel buraya yakın oyna.
Dur, burada da var. Bir Uzi müsaade etse ikisini de alacağım da. 4 numara nerede bu?
Help! Help!
Bomba yok mu? Bir tane bomba at. Buggy geldi oraya. Buggy geldi.
Help!
Boş ver 4 numarayı boş ver.
Please recall me. Got it.
Aldım onu Mami.
Awesome. Help! Thanks.
Dur dur dur.
Az beni lootluyor. İçeride içeride solda 4 numara. İçeride de adam var. Arkada geldi taşın orada. Solda. 4 numara solda taşta.
Awesome.
Taşın arkasında. 1 numara dışarıda.
Yapabileceksin ya dedik eminim.
Hmm. Ama gibi öldü ya.
Nereden sıkıyor bu ya?
Ağacın arkasında da herhalde.
Ben kolisini yapacağım. Bağlama.
Bak orada orada taşın arkasında bak.
Gördüm.
Awesome. Awesome.
Geçiyor onun arkasındadır, onun arkasında. İki kişiler.
Awesome.